elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. riyaz Salihin'den hadis-i şerifler okuyoruz. Allah'ın murakabesini bilmek, o murakabeye göre yaşamak konumuz. Mümin, Allah'ın kendisini izlediğini, meleklerin iyi veya kötü amelleri yazdığını bilir. Bu bilgi, onu iyi şeyler yapmaya yönlendirir kötü şeylerden uzaklaştırır. Bu bilgi kuru bir bilgi değildir. Mücerret bilginin yararı yok. Yani müminin Allahu Teala'nın kendisini izlediğini bilmesi yetmiyor. Bu bildiğini tavırlarına yansıtması gerekiyor. Allah izlediği için çalamayan, Allah izlediği için yalan konuşamayan Allah izlediği için, melekleri yazdığı için namaz kaçırmayan, Allah izlediği için, melekleri yazdığı için annesinin, babasının önünde hakka hukuka riayet eden, annelik babalık makamını kollayan, koruyan Allah'ın murakabesini biliyor demektir. Çok şey bilmek değil, bilip amel etmek hedefimizdir. Şimdi İmam Nebevi'nin tertibine göre 68. Hacisi Şerif'te başka bir açıdan Allah'ın murakabesi, yani kulunu denetlemesi, meleklerin amelleri yazması müminin üzerine nasıl yansır acaba? Bir mümin Allah beni izliyor diye hareket ediyorsa bu hareket tarzı Müminin günlük hayatına nasıl yansır diye soracağımız bir sorunun cevabını burada buluyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iyi Müslümanlıktan, Müslümanın dindarlığının kalitesinden söz ederken Müslümanın kendisini ilgilendirmeyen işlerden uzak durmasını tavsiye ediyor ansiklopedi gibi iş yoğunluğu olan Müslüman iyi bir İslam yaşayamaz. Her işe burnunu sokan Müslüman değil. Becerebileceği, kendisini ilgilendiren ucu bir taraftan kendisine dokunan, ihkak yapması gerektiğini bildiği noktalarda mümin karışır, konuşur, el tutar, yürür. Özellik budur. Bu hadisi şerifi önce metninden sonra da tercümesinden dinleyerek tekrar hadisi şerifin muhtevasına dönelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın hadisi şerifini hafız kardeşimizden dinliyoruz. 68. hadisi şerif İmam Nebevi'nin riyaz Salih'indeki tertipte. Buyur. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre radıyallahu anh'u kal. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'ni. Sadaka Rasulullah sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendisini ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi kişinin iyi müslüman oluşundandır. Tirmizi. Sadaka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizi ve İbn Mace'nin rivayet ettiği bir hadisi şerif dinledik. Arapçasını da ezberlesek tesiri olması bakımından ne kadar güzel olur. Min <mülüyor> husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'ni. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'ni. Müslümanın kendisini ilgilendirmeyen işle uğraşmaması Müslümanlığının güzel olduğunu gösteriyor. Bu her söze kulak asmamak, her söze karışmamak, her işe elini sürmemek, her yere gitmemek olarak anlaşılabilir. Müslüman her yürünen yere yürümez her konuşulan söze katılmaz. Her konuşulanı dinlemez. Her şeye tutmaz. İlla çalınacak şeye tutmamak olarak anlamamız gerekmiyor bunu. Yani tutunca haram da olmayabilir o tuttuğumuz. Ama Müslüman yoğun işleri olan insandır. Geçindirdiklerinden sorumludur geçindirdiklerini daha müreffeh, daha huzurlu bir ortamda geçinecekleri şekilde çok kazanmaya çalışır. İşi çoktur. Daha çok ibadet yapmaya çalışır. İşi çoktur. Daha çok Kur'an okumaya çalışır. İşi çoktur. Daha çok zikir yapmaya çalışır. İşi çoktur. Daha çok sıla rahim yapmak ister. İşi çoktur. Bu kadar iş yoğunluğu arasında müminin her söze karışmaya, her sözü dinlemeye, her programı izlemeye, her gidilen yere gitmeye, her düğüne gitmeye, her törene katılmaya vakti olmamalıdır. Çünkü mümin büyük bir hedefin peşindedir. Allah'ın rızasının peşindedir. Cennetin peşindedir. Dinini yayma davasının peşindedir. Bu kadar büyük hedefler bu kadar yoğun programın ortasında her işe karışan mümin karıştırmak zorundadır. Hedefiyle eğlencesini karıştırır. Farzlarla mubahları karıştırır. Haramlarla şüphelileri karıştırır. Karıştıran yol bulamaz. Kafası karışan hedef sapıtır. Bunun için iyi mümin gerçekten Allah'ın rızasının peşinde koşan bir mümin, gerçekten dinine hizmet etmek isteyen mümin, malayani ile uğraşmaz. Malayani nedir? Onu direkt ilgilendirmeyen işlerdir. Filanca filanca ile tartışmış. Bu tartışmada ciddi bir rol oynaması mümkün değil. Tartışmanın konuları, konuları arasında kendisi yok. Tartışma ona sirayet etmemiş. Karışmanın bir anlamı yok. Mümin bir kağıt üzerinde yazılmış sanaryodan ibaret film seyretmez. O film düzeyindeki maceralara da karışmaz. Allah'ın rızası peşinde koşan, insan oğlundan bir kişi kurtarıp Allah'ın davasına bir kişi kazandırmak gibi büyük, çok büyük bir hedef peşinde olan, ashab-ı kiramı taklit etmek gibi olağanüstü bir amacı olan mümin, yüzeysel işlerle uğraşırsa amaçlarıyla yaptığı iş arasında çelişki olan bir insan durumuna düşer. Bu, bu çelişki yani amaçlarıyla yaşamı arasında çelişki içerisinde olmak mümine yakışmaz. Evet, hadisten net şunu anlıyoruz. Yani mala ile uğraşan, seviyesiz işlerle uğraşan dinden çıktı, İslam'dan uzaklaştı, kafir oldu denemez. Hadis öyle demiyor zaten. Ama hadis açık bir şekilde iyi Müslümanlık veya düşük Müslümanlığa işaret ediyor. Yani beş vakit namazını kıldıktan sonra zekatını verdikten sonra köy ortamında oturup dedikoduya karışan o gitti bu geldi diyen film seyreden kâfir olmuyor. Bir insan film seyretti, futbol maçı seyretti, voleybol maçı seyretti diye kâfir olmuyor. Ama Allah'ın davasında hizmet ettiğini iddia eden, cennette adın seviyesine gelmeyi isteyen, Firdevs cennetlerine Allah'ın kendisini koymasını isteyen birisi nasıl film seyreder? Nasıl kendisinin oynamadığı en azından en azından kendisinin oynamadığı bir maç izler. Nasıl hadi izledi. Hadi izledi diyelim. Hani hani hadi izledi. Gençliğine işte boşluğuna yakalandı izledi diyelim. Ertesi gün bitmiş, oynanmış, skoru belli olmuş bir maç üzerinden saatlerce yorum yapar. Yok o vurduydu bu tuttuydu demeye vakit ayırır. Hem hedefin Firdevs Ala olacak. Hem iki hafta önce oynanmış bitmiş bir maçı sanki aslı değermiş gibi de hani neyse bitmiş bir maçı skoru bitmiş bir şeyi dakikalarca düşünür. Onun yerine üç defa salavat getirmeyi, üç ayet okuyup o ayetle amel etmeyi düşünmez. Hayır hayır. Mümin mala yaniye vakti olmayan bir insandır. Mümin başkalarının kaleme aldığı sanaryoları izlemeye, düşünmeye, görmeye vakti olmayan bir insandır. Mümin dedikoduya vakti olmayan insandır. Kaliteli bir Müslümanlık için. İslam'dan kalite düşürdükten sonra yani İslamlığımızdan ibadet ortamımızdan kulluğumuzdan kalite düştükten sonra her şeye vakit bulunabilir. O zaman maç da izlenebilir, film de izlenebilir. Bir nasılsın demek için saatlerce telefon görüşmesi de yapılabilir. O zaman vakit boldur. Hayır. Eğer iyi bir Müslümanlık yaşayacaksak, Allah'ın dininin yayılmasına hizmet edeceksek, eğer Firdevs-i Ala'ya girmeyi düşünüyorsak, mahşer diye bir derdimiz varsa, sırat diye bir derdimiz varsa, bizim işimiz vaktimizden çok demektir. İyi İslam yaşamanın ana standartlarından biri vakitten fazla iş sahibi olmaktır. Dedikoduya, yalana, gıybete, malayaniye, hatta ve hatta mübah olsa bile boş işlere getirisi olmayan, sevap getirmeyen, hatta ve hatta mal getirmeyen, çünkü mal müminin elinde değerlidir. Onunla infak eder. Onunla maişetini temin eder onunla zilletten kurtulur. Mal kazanmak bile, çalışmak bile ibadet olur, cihad olur, sadaka olur. Onun için Ömer bin Hattab radıyallahu an müminlerin halifesi olduğu halde Allah'tan temennisinden söz ederken en büyük temennim şehit olmaktır. Eğer şehit olmayacaksam kaderimde bu yoksa bari çoluk çocuğum için ticaret yaparken Allah ruhumu alsın diyor. Subhanallah maişet kazanmak, para kazanmak da Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın düşüncesinde şehadetten sonra gelen bir makam. Basit bir şey değil. İzzetli olmak için, zillete düşmemek için, kaliteli yaşamak muhteşem bir hedef. Onun için mümin çalışır. Ama para bile getirmeyen, mal bile getirmeyen boş işlere vakit ayıramaz mümin. Derdi büyüktür, davası büyüktür. O derdini severek, isteyerek zaten başına onu sarmıştır. Dolayısıyla mümin işi vaktinden çok olduğu için malayaniye hiçbir zaman ayıramayan, dedikoduya zaman ayıramayan bir insandır. O silahı rahim yapar. Akrabalarla oturup mala yapmaz. O anne babasına hizmet eder. Anne babasının yanında vakit harcamaz. O kitap okur. Okuduğu kitabın muhakkak dönüşümü vardır. Aşk romanı okumaz. O sanaryo seyretmez. Onun tiyatroya, filme vakti yoktur. Çocuklarının bile böyle şeylerle ilgilenmesini istemez. O okurken, yürürken, bakarken, konuşurken Allah'ın rızasını umar. Allah'ın rızası sadece namaz kılmak değildir. Para kazanmakta da Allah'ın rızası vardır. Çünkü pek çok ibadet parayla yapılabilmektedir. Yani İslam demek sadece harem-i şerifte oturup Kur'an okumak, harem-i şerifte tavaf etmek değildir. Belki gezmek de yeri gelir İslam'dır. Belki oturup çoluk çocukla bir mangal yapmak da İslam'dır. Ama mala yani olmayacak, boş olmayacak. Boş olduğu zaman neyi gösteriyor bu İslam'dan? Kalite kaybının yani Müslümanlığımızdan, İslam'ın kendisinden değil bizim İslamlığımızdan kalite kaybının ortaya çıktığını gösterir kalite düştükçe, heyecan azaldıkça, şevk aşağı doğru indikçe Allah korkusu, Allah'ın denetlediği hissiyatı, murakabe anlayışı da zayıflıyor demektir. Allah'ın izlediğini ve bu izlemeden gece gündüz hiçbir vakitte kurtululmadığını hissetmedikçe mümin kaliteli Müslümanlık yaşayamaz. Kaliteli bir Müslümanlık yaşamayan da zamanla haramlara da düşer. En azından ahirette pişman olacağı büyük bir ecir kaybına sebep olmuş olur. Bu Allah korkusu zafiyeti. İmam Nebevi'nin rahmetullahi aleyh 69. hadisi şerifi çok enteresan. Allah korkusundan söz ettiği bir başlığın altına Enteresan bir hadis-i şerif koymuş. Bu hadis-i şerif Ebu Davud'da rivayet edilmiş. Yani hem Ebu Davud, ana kaynağı Ebu Davud ama İbn-i de rivayet edilen bir hadis-i şerif. Ee, hadis-i şerifin ravisi de Ömer bin Hattab radıyallahu anh onun evinde cereyan etmiş bir olayın üzerine söylenmiş, nakledilmiş bir hadis-i şerif bu. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin lisanından şöyle buyurduğu rivayet ediliyor. Erkeğe hanımını neden dövdüğü sorgulanmaz. Erkeğe hanımını neden dövdüğü sorulmaz. Bu çok önemli bir hadisi şerif. Şimdi İslam'da kusur arayanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifinde problem arayanlar için malzeme zannedilmesin. Bu öyle bir hadis-i şerif değil. Bir defa bu sözü söyleyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben hanımlarımı dövmüyorum, hanımlarıma iyi davranıyorum. Ahirette bana yakın olmak isteyenler, benimle beraber olmak isteyenler hanımlarını dövmesinler. Hanımlarla iyi geçinsinler demiştir. Ama Kur'an-ı Kerim hanıma dayak atan erkeğe izin yolunu açmıştır. Buradaki hadis-i şerifte de 3 3 tokat adana ödül, 5 tokat adana sevap diye bir müjde yok. Lakin, lakin. Boşanmaların artmaması için erkeklerin hanımlarından başka ikinci hanım arayışına girmemeleri için ortaya konmuş reçetelerden birisi erkeğin gergin anında haklıysa, zulmediyorsa zaten Allah onu murakabe ediyor. Zaten bu hadis-i bunun için buraya konmuş. Erkeğin evindeki mahrem düzeydeki konuları dışarı taşımaması, mahkemelere götürüp sonuçta da boşanıp annesiz çocuklar, babasından kopmuş çocukları İslam toplumuna mal etmemesi için haklıysa erkeğe hanımına iz bırakmayacak, yaralamayacak tarzda tokat atmasına izin verilmiş. Bu tokat atma cemarattaki şeytan taşlarken kolu kaldırma düzeyiyle sınırlıdır. Zina yapana verilen sopa cezasında bile kol gerilip vurma yasağı var. Yani bir tokattan söz edildiğinde İslam fıkhında gerilerek şöyle 90 derece dönüp bir tokat vurup duvara yapıştırma tarzı yok. Zina yapana bile böyle vurmak yok. Şu şekilde bu mesela karşıda vurulacak yer vurmaya izin bu kadardır. Bu bir çocuğa bu şekilde vurulduğunda acımadı acımadı dedirteceği bir vurma tarzıdır. Önemli olan zaten o gerginliği boşaltmak, vücuttan o elektriği atmaktır. Sakat bırakmak değil, öbür tarafı incitmek, ezmek değildir zaten. Vurmakla söz edilen budur. Yoksa jopla vurmak, elektrikli sopayla vurmak diye bir şey yok. Sakat bırakıcı vurmak zaten ve veda Besin'in talimatlarında var yasak iz bırakıcı vuruşlar yasak. Burada neden vurmaya izin veriliyor? Erkek bunu büyütüp başka kadına gözünü o gün sinirli bir an evde haksızlık oldu, kadın tokatı hak ettiyse erkek boşalmaz, elektriğini atmazsa kadının başına bela o aslında. Başka kadınlarda gözü olması muhtemel bir erkektir o. Bu arada da erkeğe bu izin veriliyor ama sınırsız değil erkek. Bir, haksız yere vuruyorsa, iki, yaralayacak, sakatlayacak şekilde vuruyorsa, üç, üç tokattan fazla vuruyorsa gibi fıkhi boyutunu zorlayacak iş yapıyorsa erkek, Allah'ı hatırlasın, Allah'ın onu izlediğini hatırlasın. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, küçük bir çocuğu döven bir sahabiyi çağırmış. Bak demiş bu çocuğa gücün yetiyor. Allah'ın gücü sana daha fazla yetiyor. Dikkat et demiş. Bu muhteşem uyarı üzerine de elini çekmiş sahabi. Daha vurmayacağım ya Resulallah demiş. Nevevi 69. hadisi şerifi yani bir erkeğe kadına niye vurdun? Sorgulaması yapılmaz. Yani yatak odasına girip soruşturma yapılmaz. Anlamındaki hadis-i şerifi buraya niye getirmiş? İzin var fakat Allah görüyor dikkat et demek için. Her halükarda mümin iş yerinden, evinden, camiden, yatak odasından hangi yerde bulunursa bulunsun, nerede bulunursa bulunsun Allah'ın kendisini izlediğini unutmayan insandır. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.